Evet, son zamanlarda TV spotları içerisinde boğulduğumuz Multiverse of Madness filminin vizyon tarihine artık saatler kaldı diyebiliriz. Ve işte şu anda ön gösterimler gerçekleşirken eleştirmenlerin filmle alakalı yorumları da ardı ardına gelmeye başladı. Ki çoklu evren muhabbetlerinin zirvesini yaşayacağımız yapımın son zamanlarda gösterim süresinin kısaltılması bir tık da olsa bu filmde umutlarımızın yıkılmasına sebep mi olacak acaba sorusunu akıllara getirmişti. O yüzden hadi gelin eleştirmenlerimiz Multiverse of Madness'la alakalı neler söylemiş şöyle detaylıca bir bakalım. Ve yorumlar arasında ilk olarak Fandango'dan Eric Davis abimiz şu ana kadarki en çılgın, en zeki, en akılda kalıcı ve en ürkütücü Marvel filmi olarak gösterdiği Multiverse of Madness'ın efsane yönetmen Sam Raimi'nin o korku temasını başarılı bir şekilde yansıtmış olduğunu söyledi. Ve ayrıca yapımın bestecisi Danny Elfman'ın müziklerini överken Elizabeth Olsen'ın oyunculuğuna ise direkt MVP dedi. Ve son olarak da filmin genelinde mizah seviyesinin çok az olduğunu belirtip ciddi ve kasvetli bir havada gelen bu filme ben bayıldım diyerek yorumunu sonlandırdı. Açıkçası bu Doctor Strange'in mi Wanda'nın mı devam filmi ben bir türlü anlam veremedim. Neyse, yapım güzel olsun da gerisi pek de önemli değil. Comic Book'tan Jenna Anderson ise yaratıcı ve gerçekten çok tuhaf bir yapım olduğunu söyleyip izlemesi ise aşırı keyifliydi. Ve ayrıca izledikten sonra anladım ki Marvel'ın gerçekten böyle bir filme ihtiyacı varmış dedi. Direct haber platformundan Liam Crowley ise yapımda birkaç noktayı beğenmemiş. En iyi oyuncu olarak Olsen ablamızı överken favorisini America Chavez karakterini canlandıran Gomez olarak gösterdi. Farkında mısınız, kimse Doctor Strange'den falan bahsetmiyor. Liam film boyunca doktorumuzun filmin akışını kötü yönde etkilediğinden de yakındı. Bro Bible'dan Eric ise bu devam filminin hem bir Sam Raimi filmi gibi hissettirdiğini hem de Doctor Strange'in günlük hayatına güzel bir bakış sunduğunu söyledi. Direct'in direkt sahibi olan Matt Romkey ise Doctor Strange 2'nin şimdiye kadar yapılmış en inanılmaz Marvel filmi olduğunu söyleyip beklentileri arş-ı alaya kadar çıkardı. Yahoo'dan Kevin Plow ise yapım inanılmaz güzeldi. Hardcore hayranlar kafayı yiyecek diyebilirim dedi. Ki bak bu dostumuz da Elizabeth Olsen'ın oyunculuğunu övüp durmuş. Ya kardeş, biriniz de çıkıp Benedict abimizden bahsedebilir mi ya? Vallahi ayıp oluyor adama. Bak Variety'den Courtney Howard, Gomez ve Olsen dışında Benedict'in de oyunculuğunu övmüş ve baştan sona çok sayıda eğlenceli sahne izlediklerini de söylemiş. Film eleştirmeni Paul Grimes ise Olsen ve Raimi için övgüde bulunurken filmin içerisinde kopukluk olduğunu, yani bir şeylerin sanki aceleye gelmiş gibi olduğunu söylemiş. Sinema Blend'den Sean O'Connell ise Marvel'ın Doctor Strange 2'de muazzam risklerle çok büyük hamleler yaptığını söyleyip Sam Raimi'nin bu evren içerisinden bir korku filmi çıkarabilmesini övüp durmuş. Evet, filmimizle alakalı ön gösterimlerden sonra ortaya çıkan yorumların bazılarını sizlere aktarmaya çalıştık. Ve şöyle bir genele bakacak olursak da bu yapımın aslında Scarlet Witch Multiverse of Madness olduğu gözüküyor. Yani adam akıllı doktorumuzdan bahseden bir tane bile eleştirmen görmedim. Fakat yine de bir izledikten sonra konuşmak lazım. En beğendiğim nokta ise Sam Raimi'nin şaşırtmayıp neden efsane yönetmen lakabını almış olduğunu tekrardan kanıtlamış olması. Evet, yapım vizyona girer girmez spoilerlı ve spoilersız olarak inceleme videoları bir tık uzağınızda olacak. O yüzden şimdiden kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca görmek istediğiniz içerikleri de yorumlarda yağdırın gelsin. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.